Babam annem vefat ettikten sonra bir bayanla evlendi. O bayanın, yani üvey annemin kızı var. O kız bana mahrem olur mu? Biz kardeş sayılır mıyız diye sormuşlar. Eğer bunu soran bir erkek kardeşimiz.
Erkek e, sualinin içeriliğinden o anlaşılıyor.
Evet.
E, o kız bu kişiye mahrem olmaz. Yani namahremdir.
Hı hı.
Yani evlenmesi helaldir.
Evet.
Tabi isterseniz biraz tasvir edelim ki dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz de tam anlayabilsin.
Evet.
E, benim bir babam var. Babam bir kadınla evleniyor.
Hı hı.
Evlenmiş olduğu kadın benim öz annem değil.
Evet.
Üvey anne diye tabir ettiğim bir anne. O annenin ise bir başkasından olma kızı var.
Hı hı.
E, yani babamın çocuğu değil.
Evet.
Dolayısıyla e, o kız ile benim aramda ne bir babadan ne anadan hiçbir bağlantı yoktur.
Hı hı.
Bu takdirde o yabancı olmuş olacaktır. Yani bu şu demektir: annesiyle babamın nikahlanması, kızıyla da benim nikahlanmamda bir mahsur lazım gelmeyecektir.
Evet.
E, arada bir mahremiyet söz konusu değildir. E, çünkü sıhriyetten kaynaklanan mahremiyet, bazıları bunu şöyle anlanıyor. İşte baba önce o anneyle evlendi ve beraber olduysa mahrem olur. İşte mahrem olmaz ama sonra olursa olur şeklinde bir algı var. Bu yanlıştır.
Evet.
İster önce evlenmiş olsun, ister sonra evlenmiş olsun.
Hı hı.
Aralarında hiçbir bağlantı olmaz. Tıpkı şunun gibi bir çocuk, bir erkek çocuğu, bir kız çocuğuyla nikahlandığı zaman bunların babalarıyla anneleri birbirlerine mahrem olur mu? Yani e, siz bir kadınla evlendiniz, sizin babanız e, evlenmiş olduğunuz kadının annesi ki kayınvalideniz, kayınvalidenize mahrem midir?
Evet. Hı hı. Kayınvalide, evet.
Değildir.
Değildir, evet.
Bunların birbirleriyle evlenmeleri helal midir?
Öyle.
Helaldir. Sizin daha önce evlilik yapmanız veya sonra yapmanız arasında bir fark var mıdır?
Sonra yapmadım. Yok.
Hiçbir fark yoktur. Çünkü sıhriyetten kaynaklanan mahremiyet evlenen taraflarla alakalıdır.
Hı hı.
Evlenen tarafların akrabalarının birbirleriyle bağlantısı olmaz.
Hı.
Yani varsayım siz bir bayanla evlendiğiniz zaman o bayanın usul ve furusu size mahrem olur. Sizin usul ve furunuz o bayana mahrem olur.
Hı hı.
Sizin usulünüz o bayanın usulüne veya furusuna değil. Tabi furusuna derken sizden olan furusu müstesna, ondan bahsetmiyorum.
Evet.
Ee, yani o bayanla bağlantısı olmayacaktır.
Hı hı.
Bayanın akrabalarıyla bir bağlantısı olmayacaktır.
Evet.
O yüzden e, annesine, babama, kızını, kendime gibi bir tabir kullanılıyor halk arasında.
Hı hı.
Bu manada bir nikah sahiptir. Bu sual eden kardeşimizin de bu üvey kız kardeşim olur mu diyor. Üvey kız kardeşi olmaz. Çünkü ne anadan bir beraberlikleri vardır ne babadan bir beraberlikleri vardır.
Hı hı.
Tamamıyla yabancı bir kadındır, yabancı bir kızdır. Ee, evlenmeleri helaldir. Dolayısıyla görüşmeleri de bu şekilde yapmaları gerekecektir.
Evet hocam.